Eğitimde çok ciddi anlamda bir zaman kaybına uğradık gibi bir hava var bütün ülkemizde maalesef.
iki bin yirmi hepimiz için zor ama bir o kadar da öğretici bir seneydi.
Okullar ne zaman açılacak sorusunun yanıtını arayan on sekiz milyon öğrenci için kritik açıklama geldi. Bakan Selçuk yüz yüze eğitim için on beş Şubat'ı işaret etti.
on beş Şubat'ta okulları açmakla ilgili zaten bir ilke kararı aldık.
on beş Şubat'ta Milli Eğitim Bakanlığımızın e, oradaki bilim kurullarıyla almış olduğu bir karar var. on beş Şubat itibariyle okullarımızın kapılarını öğrencilerimize açacağız inşallah.
Bakanın açıklaması eğitim camiasını heyecanlandırmaya yetti de arttı bile. Ancak dünyada ve Türkiye'de pandemi sürecini yakinen takip eden bazı eğitim kurumları için on beş Şubat tarihi sürpriz olmadı.
Biz zaten Boğaziçi Eğitim Kurumları olarak bunun on beş Şubat gibi e, o tarihlerde açılacağını önceden zaten öngörmüştük. Bizim Ar-Ge çalışmalarımız vardır. Bu çalışmalarımızda biz Mart ayından bu Covid döneminden itibaren önümüze ilk geldiği zaman evet ne yapacağımızı tüm ülkede olduğu gibi, dünyada olduğu gibi biz de aynı şekilde bilemedik. Ama Haziran'dan sonra yani yaz ayı itibariyle bir çalışmaya girdik. Yani bu Covid'in bütün dünyada, bütün ülkelerde yayılması e, bağlamında baktığımız zaman bizim eğitimimize nasıl sirayet eder, neler yapılabilir, ne zaman açılır, tamamen ne zaman açılır, ne, de, ne zaman kapanır gibisinden biz de mutlaka bir hedef belirledik kendimize. Şu anda koyduğumuz yaz dönemindeki hedefle Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklaması birbirine tam anlamıyla örtüştü. Bu çok güzel bir şey bu.
Koronavirüsle mücadele sürecinde eğitim takvimi yeniden belirlendi. Yüz yüze eğitim on beş Şubat'ta başlayacak ama okulların kademeli olarak açılıp açılamayacağının durumunu ise salgının seyri belirleyecek.
on beş Şubat itibariyle evet ülkemizde okullar açılacaktır ama kademeli açılacaktır. Tam olarak açılması söz konusu olmayacaktır.
Uygulanan sokağa çıkma yasakları kapsamında Ankara ve İstanbul başta olmak üzere hasta ve vaka sayılarında yüzde kırka varan azalış, devam eden aşılama çalışmaları gelecek için umudumuzu güçlü tutsa da Boğaziçi Koleji'nde pandemi önlemleri dün olduğu gibi bugün ve yarın en üst seviyede olmaya devam edecek.
Okulum güvenli sertifikası vardır. My School, yani T S Y tarafından verilen bir sertifikadır. Bu sertifikayı Manavgat'ta alan ilk özel okul olma ünvanını taşıyoruz. Bu çok güzel bir şeydir bizim için. Bizim okulumuzda velilerimizin, öğrencilerimizin, öğretmenlerin tamamının H E S kodunu aldık biz. Bu neyi sağladı? Birincisi biz pazartesi, çarşamba ve cuma günleri tüm velilerimizi, öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi, ben de dahil olmak üzere kadromun tamamını biz H E S koduyla kodlama yapıyoruz. Yani Covid olmuş mu, temaslı mı ve buna benzer tedbirlerimiz var.